Merhaba değerli arkadaşlar. Yepyeni güzel bir videoyla karşınızdayız. Çok güzel tesbihlerim var. Gerçekten öyle böyle değil. Gerçekten güzel tesbihlerim var. Onları size tanıtacağım. Şöyle kenara çekerek sırasıyla başlayacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Evet. Diğerlerini bu tarafa alayım. Şöyle. Evet, bu tespihimizle başlayalım. Bu tespihimizin şöyle bir özelliği var. Hemen oradan başlayalım. Şöyle. Arkadaşlar bu tespihimiz S-13 malzeme ve sipariş şöyle geldi. Kalan parça şu kadar bir parçaydı. Kaç gram hatırlamıyorum. Yanılmıyorsam 217 gibi gramajlardaydı tahmin ediyorum. Arkadaş aynen şöyle dedi. Kurtaran boy ne çıkarsa onu istiyorum dedi. Çift renk, dikkat ediyorsanız malzemenin alt rengi üst rengi birleştirerek çıkan boyu yaptık. Çıkan boy da neymiş? Hemen bakacağız şimdi. Boyunu söyleyeceğim size. Tespihimiz bu arada cilasız arkadaşlar. Cilasız çıktı. Şöyle bakıyorum boyuna 9.5'a 16 çıkmış. Ekstra bir boy, değişik bir boy. 9.5'a 16 çıkmış arkadaşlar. Bu boylar için özellikle mesela bu boylar için fiyat çıkartacağımız zaman genelde ürünü yaptıktan sonra fiyat veriyoruz. Çünkü malzemenin ne kadar çıkacağını, ölçünün ne çıkacağını aşağı yukarı sadece tahmin ediyoruz. Bazen biz 10 gibi düşünmüştük ama 9.5 çıkmış. Harika bir görsel aslında. Bakın şöyle çift renk, cilasız arkadaşlar. Bu çift rengimiz tabii ki zamanla daha çok belirgin olacak. Çekildikçe daha çok belirgin olacak. Sahibine hayırlı olsun. Gerçekten çok güzel bir tespih oldu bakın. Harika. Şöyle yakından da göstereceğim şimdi. Bu cilalı olsaydı siz bunun daha detaylarını görecektiniz ama cilalı olmadığı için detaylarını biraz gizliyor. Ama zamanla çekildiği zaman müthiş detaylar ortaya çıkacak. Tabii o da artık sahibinin hakkı yani. Evet. Bize resim falan paylaşırsa yok demeyiz. Paylaşırız biz de. Bakın kırık imame çalıştık. Şöyle elde de bir görsel alalım. Çok güzel. Şöyle büyük, şöyle elimi altı atayım, büyük çünkü. Evet. Harika. Şimdi fıçı kesim çalıştık tabii. Kalın delik. Hemen lezzetine bakacağız. Malzeme zaten sertti. Gerçekten iyi. Harika.
Evet. Tespihimiz şöyle bir görsel oluşturalım. Siz bir bakın arkadaşlar. Tespih ekstra boy, harika. Çekim lezzeti çok iyi. Şıkır şıkır bir malzeme. Malzeme zaten bekledikçe sertleşmişti. Benim size naçizane tavsiyem arkadaşlar. Öyle eskaza bizde gördüğünüz eskimiş tespih malzemeler varsa onları hiç kaçırmayın. Onları hemen tespih yaptırın. Çünkü onları bir daha bulamamayabilirsiniz ya da malzeme olarak da alıp muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Bu malzemeler eskidikçe güzelleşiyor, eskidikçe güzelleşiyor. İnanılmaz bir değişime uğruyor. Çünkü ilk yaptığımız malzeme ile renk almış, değişmiş, eskimiş ya da beklemiş malzeme arasında çok fark var gerçekten. Yani ben bunu gördüğüm için söylüyorum arkadaşlar size. Şimdi bakayım, yorumlara bakacağım arkadaşlar. Çünkü tespih videoları arasında söyleyeceğim dedim. Yani arkadaşların yorumlarından cevaplanacak bir şey varsa yorumlayacağım inşallah, cevaplayacağım. İncelemek için bekletilenlere bakıyorum. Var biraz. Tespih severlere çok faydalı bilgiler veriyorsunuz demiş abi. İp bağlama tekniklerinden tut habbe yapımına kadar işinizi çok severek yapıyorsunuz. Üstüne bir de orijinal malzeme eritiyorsunuz. Emekleriniz camia için çok değerli. <laughs> Allah Allah arkadaşlar, yani gerçekten bunu anlayacak insanlar varmış ya. Varmış ya. İşte bu da bizi mutlu eden şeyler. Gerçekten işin değerini bilen kişiler var. Yorum silinmiş demiş biri. Neden acaba diyor. Abi hiç bilmiyorum. Tekrar yaz. Yanlışlık olmuş olabilir. Cevaplarken silmiş. Bazen çok nadir de olsa böyle hani onaylayacağım derken silebiliyorum. Tekrar yazabilirsiniz. Bu arada siz tespihi seyredin. Harika. Şimdi bunu da onaylayayım. Onaylanmamış bunlar. Evet. Yani bakıyorum. Biri de demiş eski malzemeyi daha uyguna alabiliyorken veyahut aynı fiyata alabiliyorken sizin malzemenin eski malzemenin daha kaliteli olduğunu iddia etmenizdeki gerekçe ne daha elinizde yazılı bir belgeniz yok. Ha, daha elinizde yazılı bir belgeniz yok diyor.
Evet abi, yani bunu ispatlayacak bir belgeniz de sizin elinizde yok haliyle. Benim de bunu size gösterecek bir belgem yok. Ama gerçekten eski olan malzemelerin bu bakalit fiyatlarından çok daha yüksek olduğunu bütün alem biliyor. Eski diye gezen, piyasada gezen fiyatlar bu fiyatlara satılıyor. Eski diye gezen malzemeler arkadaşlar. Ama orijinalinde eski malzemeler bu fiyata gezmiyor arkadaşlar. Ya orijinal Osmanlı sıkmasının bu fiyata almanız mümkün mü? Ya mümkün değil. Nasıl oluyor da eski malzemeler benim bakalitin aynı fiyatına oluyor? Bu mümkün değil abi. Bunu yani şiddetle reddediyorum. Bunu biraz daha araştırmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten eski malzemeyle kıyaslamıyorum zaten. Fiyatlarıyla da kıyaslamıyorum. Ama eski malzemeler bu bizim bakalitin fiyatına almanız olanaksız. Olanaksız. Eski görünümlü ürünler olabilir. İyi araştırın abi. Çünkü ben ön yargılı davranmıyorum bu konularda. Kesinlikle ön yargılı değilim. Herkese kapım da açık, gönlüm de açık. Öğrenmek isteyene ve öğretmek isteyene de kapım açık. Çünkü her zaman dediğim gibi bilgi paylaşıldıkça değerlidir arkadaşlar. Ama gerçekten bilgi olarak aramak lazım. İddia etmemek lazım. Araştırmak lazım. Evet, bunu da onayladım. Cevabımı vermiş oldum. Fiyat falan soran olursa arkadaşlar 0536 650 79 79 numaralı telefonlarımıza lütfen şey yapın, yazın WhatsApp'tan. Evet. Evet. Neyse, şimdi bunları hepsini etkinleştirirsek bayağı sorular var. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu kadar soru cevaplamak yeter. Tamam. Bunu kaldıralım. Hemen sırada ne varmış? D-52 malzememiz 7 çarpı 11. Harika. Tabi tespihimiz hemen kırık imame. D-52 malzemeden yapılma. Düz ağızlı yumurta işçilik 7 çarpı 11 ölçülerinde patinli bir malzeme. Zaten son parçasıydı bu D52'nin, başka yok arkadaşlar. Yakın renklerimiz var ama D52 olarak yok. Yakın renkler var. Çok yakın renkler var.
Dediğim gibi daha önce dedim. Yani bu d-52, d-54 gibi esasen aynı renkte çıkan malzemeler ama fırından çıkışı itibariyle hafif ton farkı oluştu. O ton farklarını da farklı kodlarla size sunduk. Esasen aynı malzeme. Evet, kaldırayım ben de bunu. d-52. Harika. Biz bunları şuraya koyuyorduk. Hatırlıyor musunuz? Evet, şuraya koyuyorduk. Kaldırıp kenara koymuyorduk. Şuraya koyuyorduk. Devam edelim. Şimdi <clears throat> bir tane de çift renk fıçı kesim 9'a 11 ölçülerinde kırık imame harika bir tespihim var. Malzemenin görüntüsü çok güzel. Cilalı bir malzeme. Bunlar cilasızdı arkadaşlar. Arkadaki iki tane cilasızdı. Şimdi bu elimdeki cilalı bir malzeme. Şıkır şıkır parlıyor. Öbürleri de elinizde parlayacak arkadaşlar. Siz parlatacaksınız ya. Şıkır şıkır olacak. Hatta bugün bir tespih benim elimdeydi tespihim. Abimiz baktı, cilalı bu dedi. Yok dedim, cilalı değil. Biz bunu elimizde <laughs> cilaladık. Ben de onu size göstermek istiyorum. Elimde cilaladığım bir tespih. Harika. Şöyle. Şimdi bunu da koyuyorum buraya. 9'a 11 fıçı kesim, kalın delik, kırık imame detaylarını söyledik. 9'a 11 ölçüsü var. d-65 malzeme. Herhalde onu söylemedim. d-65 malzemeden yapılma tespihimiz. Ya ne güzel duruyorlar ya. Şunları şöyle mıncık mıncık mıncıklayasım geliyor. <laughs> Harika ya. Şimdi b-14 hassas işçilik bir tespihim var elimde. b-14 hassas işçilik cilasız bir tespihim. Ona hemen bakacağız. Ölçüsüne bakacağız. 10'a 12 olarak biliyorum. Pala frenli. Pala frenli arkadaşlar. Ondan sonra kısa tok imame ve dayanıklı gövde. Devam ediyoruz. Duraklar burada 15'e geliyor. Çekimi güzel, sertliği çok iyi. Cilasız bir tespih. Cilasız bir tespih. Hassas işçilik arkadaşlar. Mehmet Çerçi yaptı bunları. Ama bizim modelimizi çalışıyor. Şimdi onu söylemekte fayda var arkadaşlar. Müşterimiz özellikle hassasiyetinin Mehmet Çerçi'ye ait olmasını istedi. Modelinin bize ait olmasını istedi. Çok sağ olsun Mehmet ustamız bizi kırmadı. Abimize böyle bir işçilik yaptı. Allah razı olsun. Şimdi <clears throat> ölçüsüne bakıyorum. Düz ağızlı yumurta arkadaşlar. İnşallah yanlış söylemiyorumdur. Ona 12 ölçülerinde düz ağız yumurta bir tespihimiz. Detaylarını söyledik. Kalın delik tabii ki. Pala frenli bu. Arkadaşlar <clears throat> şimdi şöyle söyleyeyim. İşçilik ve malzeme ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Konuya daha önce muhatap olduğum için söylüyorum. Şimdi arkadaşlar işçiliklerden beklediğiniz performans mesela kumpas işçiliği ve ölçülerle alakalı ya da görselle alakalı detaylara dikkat edebilirsiniz ama şimdi bizim koleksiyonerler, bu malzemeyi seven arkadaşlar da bilir. Bu malzemelere bizim müdahale etme şansımız olmuyor. Nadir de olsa az da olsa bazı ürünlerde içinde kehribar patlakları oluyor. Ya da malzemenin içinde minik de olsa basit bir kabarcık oluyor. Öyle durumlarda arkadaşlar malzememiz varsa zaten hemen onu yapıyoruz ve tedarik ediyoruz arkadaşlar. Ama yoksa da onun için arkadaşlar şey yapmanıza, problem yapmanıza gerek yok. Kendinize dert etmeyin. Kendinizi incitiyorsunuz. Böyle hassas abilerimiz var. Kendinizi gerçekten incitiyorsunuz. O malzeme o haliyle bile çok değerli. Buna emin olun, bu malzemeler yarın öbür gün arayacaksınız bu malzemeleri. İçinde hafif kabarcıklar ya da malzemenin çekiminde ya da çekim lezzetinde değişikliğe sebep olmayacaksa bence öyle şeylere çok takılmayın. Zira biz zaten elimizde malzeme varsa onu tedarik ediyoruz, yerine yapıyoruz. Sizin gönlünüzü almak için her şeyi yapıyoruz. Ama yoksa inanın yapacak bir şey yok. Ama şöyle söyleyebilirim. Başka tespih yaparız size. Eğer gönlünüz ondan düştüyse, diyelim ki malzemede bir sıkıntı gördünüz, gönlünüz de ondan düştü. Getirin bana, sorun yok. Ben size başka tespih yaparım. Yeter ki başka tespih beğenin. Ama dediğim gibi beğendiğiniz bir renkse bu malzemelere sahip çıkın. Hatasıyla, kusuruyla onları muhafaza edin. Çünkü bu malzemeler gerçekten çok değerli. Yarın öbür gün istediğiniz rengi bulamamayabilirsiniz. Anlayışınız için de bu arada teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi bir tespihim daha var. Aynı şekilde hassas işçilik. Bir tane daha var. Bu K7 malzemeydi arkadaşlar. K7 malzememizi şöyle göstereceğim size. Cilasız yine detaylarını tekrar paylaşacağım. Şöyle arkadaşlar pala frenimizi şöyle hafiften bir gösterelim. Bakın pala fren arkadaşlar. Pala frenimizi kapatıyoruz. Evet. Yani istediğimiz boya ayarlamak için yapıyoruz bu pala freni. Her defasında söyleyelim çünkü belki ilk defa karşılaşmış olabilirsiniz. Boyunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Tespihin çekim boyunu istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz onun sayesinde. İleri götür, geri getir. Çekim boşluğunu bulana kadar devam.
<clears throat> Yani ama abanmıyoruz. Abanırsak kırılma riski var. Haliyle kul yapımı arkadaşlar. Damarlara bakın, damarlara. <laughs> Çok güzel. İnanın başlamış damarlar. Şimdi sahibi bunu çekince bunun geldiği güzelliği tahmin edemiyorum. Oo. Bunun durağı buraya atılmış. Doğru anlaşıldı inşallah. Abi bunu gör. Eğer doğruysa sorun yok. Değilse hemen değiştirelim. 15'e atılacaktı galiba. Herhalde böyle tamamen sayılıp 15'e mi atıldı? Yoksa alttan 15 tane sayılıp böyle mi atılacaktı? Bu onun gibi yapılmış. Şöyle bakın. Alttan 15 sayılıp atılmış. Bakın 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bir tane de ortada 15 yapılmış. Buradan da böyle de tek sıra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 sayılıp koyulmuş. Hangisi doğru bilin bakalım <laughs> dermişim. Abimiz bize yazar hangisi doğru. Çünkü zaten hassas bir abi. <clears throat> Ufaktan çaktırmadan da buradan abiye bir tavsiye gönderdim. <laughs> Anlamıştır beni. Cansınız abi ya. Hepiniz cansınız. Allah razı olsun. Şimdi bu tespihimde ölçüsüne bakmıştım galiba. 10'a 12, 10'a 12 kapsül kesim. Kapsül kesim bir tespih. Kapsül kesim ya bu. Bir dakika. Hemen bakıyorum. Detaylara bakacağım arkadaşlar. Uçları iyice alınmış kesme de olabilir. Çok çok benziyor birbirine ama hafif sırtı var. Evet, sırtı var. Bakacağım. Bakacağım, bakacağım, bakacağım. Bulabilirsem söyleyeceğim. Çok gittim galiba. Düz ağzı kapsülmüş. Ha, evet. Bakın. Ağızları düzeltilmiş kapsülmüş. <laughs> Tamam, şimdi oldu. Şimdi oldu. Ağızları düzeltilmiş kapsül. Çünkü sırtı kapsül. Önünde fazla şey yok. Kapsül sivriliği yok. Tamam. Düz ağzı kapsül olmuş arkadaşlar. Sorun yok. Şimdi daha doğru ifade edebildik.
K7 küsen malzememiz. Şimdi bir de düz ağızlı yumurta yine aynı abimize ait. İyi günlerde kullansın. Bu arada hepsi malzemeler hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Şimdi yine k-10 malzememizden küsen pembe tonunda arkadaşlar. Böyle hafif bir şeker pembemsi, pudra pembemsi mi derler? Pudra pembemsi bir yapısı var böyle pastel. Cilasız tabii bu. Cilalarında daha parlak gözüküyor. Cilasız bir tespih. Abimiz çeke çeke bunu parlatacak. Kırık imame çalıştık bunu. Pala fren yaptık. Tekrar gösterelim. Bunu da içini gösterelim. Pala frenimizi gösterelim. Bakın. Pala fren yaptık. Ben tahminimce abinin çekim lezzetini bulduğumu düşünerek o şekilde ben bitirdim. Ama abi istediği boya yeniden çekebilir. Bunun durağına bakıyorum. Bunun durağı da buraya atılmış. Bu taraftan 15'e atılmış. Evet. Şimdi abi bunu seyredecek. Bana hafta sonu yazacak. Onu düzeltin ya da doğrusu bu diye bana bilgi verecek. Ben de onu düzelteceğim. Ya da öyle de kalabilir. Sorun yok. Durağın ne önemi var abi? Tespihin güzel olsun da, çekimi güzel olsun da. <laughs> Öyle değil mi? Benim gibi düşünüyorsunuzdur. Şu güzelliğe bakın ya. Harika. Yine bunun ölçüsünü söyleyeyim size. 10'a 12 olması lazım. Evet. Hassas işçilik. Gerçekten çok güzel bir malzeme. Evet. Kaç tane oldu? Kaç tane tanıttık? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tespihimizi tanıtmışız arkadaşlar. Bütün sahiplerine tesbihleri hayırlı olsun. İyi günlerde kullansınlar. Bu tesbihlerin kıymetini bilin arkadaşlar. Gerçekten bilin. Bunlar çok değerli malzemeler. Ben bunların her defasında söylüyorum. İnanın çöpünü bile saklıyorum arkadaşlar ya. Firesini bile saklıyorum. Bu kadar değerli malzemeler. O yüzden değer vermek lazım. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolara gelmeyi unutmayın. <laughs> Hoşça kalın.